Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bölüm arkası ne yaptım öncelikle onu söyleyeyim. Arkadaşlar e, Kayra ile birlikte bayağı güçlü petler yaptık. Gördüğünüz gibi ben bir de buna e, on bin elmasa enchant bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Teamwork geldi. Teamwork çok iyi ve Fantasy Coins beş geldi. yüzde yüz fazla Fantasy Coin kazanıyormuş. Yani ne kadar olduğunu bilmiyorum. Sonsuz vermiyor tabii ki de. Arkadaşlar dört milyon daha biriktirirsem neredeyse tek bir yolda geçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bunlar var. Ama artık bunlar güçsüz kaldı benim için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gene Dominus'larım. Arkadaşlar böyle bunların böyle olması çok iyi oldu. Onları kullanmıyorum ama öyle güzel duruyorlar. Hemen şöyle Heaven's Gate'e gidelim. Neyse. <laughs> Orada dolu bazen. Dolu oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi milyarları bile çok hızlı kırabiliyorum. Kesin orada bir pro var. Yok, yokmuş. Bir trilyar benim için çok zor olacak. Ama milyarları bayağı iyi götürüyorum. Bunun etrafını to- toplamak çok zor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Halloween event vardı. Bir önceki videomdan gördüğünüz üzere. Arkadaşlar ben bunları şey, şey biriktireceğim. Ee, ne? yedi yüz elli mi ben gördüğümde en son gördüğümde altı yüz altmış altıdı. altıydı. Yok artık. Çok kötü olmuş. Neyse biz gene bundan biraz açalım. Dur. Ee, arkadaşlar sen e, sizce ultra rakibimi basayım. Aa, üç tane varmış. Çok güzel. Bir tane basalım. Bayağı varmış çünkü. Umarım güzel bir şey gelir. Amin. Güzel bir şey, güzel bir şey. Ya ama Ghost Cat geliyor hep. Ama onun gold'unu iyi eder yani. Ee, ben bunun golden yapacağım galiba. Hadi son bir kez, hadi. Son o şansını. Yes! Güzel bir şey geldi. otuz yedi şans en azından arkadaşlar. yirmi beşlikten atacağım. Çok kötü bir şey gelecek biliyorum ama. Kim bilir kaç milyon. Oo, rare geldi. <gasps> Neredeyse efsanevi gelecekmiş. Bakalım ne kadar güçlü. Aa, Arkadaşlar yani golden yapıyor olabiliriz. Ama şunu çıkartalım hemen. Bunu takalım. Öyle bunu desek şurada var. Var var. Bunu Evet, bir tane golden yapabileceğiz arkadaşlar bunlardan. Kesin hmm, bu da bunun kadar olur en azından. <laughs> Vereceğim. Hmm, başka bir şey yok. O çok az kalmış yani. elli dört falan. Ben nereye gidecektim? Şimdi hatırlayamadım. Ha, golden yapma yerine. Golden nereye? Ha, bura. Unutuyorum. Arkadaşlar ben e, ilk pet simulator e, X çektiğim videoyu çok merak ediyorum. Hadi, çok elmasım var zaten. Hadi. Kaç milyon? Burada gözükmüyor değil mi? Kaç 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 kaç. Yok artık. <laughs> Seni çıkartalım hemen, seni takalım. O kadar güçlü bir şey beklemiyordum yani açıkçası. Bayağı güçlü yani. Onun şeyi en az bunun kadar olur yani Rainbow'u. Next Update'de galiba iki gün mü? Yani iki gün kalmış galiba. Hmm. Arkadaşlar Thriving Merchant geldi diye sevinmeyin bence çünkü e, şey olabiliyor e, böyle e, neydi? Hmm, böyle çok fazla milyon elmas istiyor. Yani öyle istediği için bence bakmayın arkadaşlar. Ben şuradan hemen Cave'e gideyim. Çok güzel milyar geliyor arkadaşlar buradan. Çünkü e, Dominus'lar milyarlarla açılıyor. Yani kim bilir ben şimdi onları yapmak için kaç milyar harcadım. Arkadaşlar bana hiç üç başlı e, Dominus çıkmadı. Hmm, şöyle şunları alalım. otuz olunca bırakayım artık. Arkadaşlar buralardan çok e, iyi şeyler kasılıyor. Arkadaşlar mesela yani çok güçlüyseniz Heaven Gate'e gidip e, oradan şey alabilirsiniz. Hmm, çok fazla para yani fantasy coin ya da hmm, şey alabilirsiniz işte böyle güçlü şeyler. Arkadaşlar ben bir ara süre tutacağım. E, bir nokta yirmi beş milyarlık olan e, ne kadar diye.
Ne kadar hızlı yap- bitiriyor diye. otuzu geçmiş. Kaç tane? üç tane falan bir şey açalım. Dominus. Arkadaşlar bazen burası kapanıyor ben açtığım halde, yani burası. Arkadaşlar burayı da göstereyim size. bir milyon elmas istiyordu galiba. Aynen bir milyon. Yani, yani çok fazla zenginseniz girebiliyorsunuz. Elmas açısından. Yani arkadaşlar yani şuradan en az şunu almanız lazım. Yani bin sekiz yüz Roblox'unuza bay bay demeniz lazım. Ya da yani bilmiyorum. bin elli. Aa arkadaşlar siz bin elli Robux harcayınca bunu alabiliyorsunuz. Yani daha fazla oluyor yani. Bilmiyorum. Ha yok. Bu olmuyor galiba. Ama fiyat açısından daha iyi. Bir Emperor's geldi. Hadi güzel bir şey. Şu an benim ultra rakim var. Ultra şeyler gelmesi lazım da. Baya kötü geliyor yani şunlar falan. Onun şanslılıktan gelmiş. Bir de ben onu golden yapmışım arkadaşlar. Hmm. Deneyelim arkadaşlar onları. Hmm, bunlar da öyle. Mavi bu da yok. Arkadaşlar bir de önceki güncellemede e, burada chat'e knok knok yazınca buraya geriliyordu ama ben e, çok kez denedim, olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bu videoyu yavaştan bitirelim. Şuradan alacağım ya. Çok param gitmez ama. Bunu da artık birine <laughs> hediye edeceğim. Şöyle petlere bakalım. Yuh artık. on nokta dokuz yani bayağı güzel. Arkadaşlar o zaman yavaştan videoyu bitirelim. Hmm, hepinize görüşürüz diyorum. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın. Bay bay.